Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda Malatya'ya geldik abi. Malatya'da Emirhan Kurioğlu ile şimdi boks makinesinde falan kapışacağız. Neydi lan bunun adı?
Oğlum oyunlar işte, Allah Allah.
Oyunlar işte e, bayağı domaldık. Bize girdi.
Ne?
Çok feci girdi. Otel falan tuttuk, onu Emirhan'ın kanalında izlersiniz. Şimdi oyunu oynayacağız falan filan. Vlog tarzı bir şeyler yapacağız. Videoya geçmeden önce like falan atın, bir şeyler yapın yani.
Ee.
Şimdi oyunlarda görüşelim. Evet arkadaşlar, şimdi boks makinesine geldik. Emirhan Kurioğlu ile kapışacağız. Bakalım nasıl olacak? Kim kazanacak? E, videoda göreceksiniz zaten. Emirhan, düşüncelerini alayım.
Hacı ben senin içinden ya, sokup çıkaracağım ben sana ya, yapacak bir şey yok.
Göreceksin kanka. Az boks çalışmadık kardeşim.
Ee, ee.
Boksör adamım.
Ee.
Bak burada iki bin göreceksin. Şurada iki bin göreceksin.
Lan zaten sınır dokuz yüz doksan sekiz koyayım. Ne anlatıyorsun sen?
Tamam, dokuz yüz doksan sekiz göreceksin.
Ya dokuz yüz doksan dokuz yap, bu A V M'yi satın alacağım sana ver.
Yemin et.
<laughs> Ya yemin et diyor bir de ya. Geç kardeşim, ilk sen vur.
Nasıl vuruyoruz?
Nasıl?
Kanka önden bayanlar.
Ver. Ya da ilk, ilk sen vur ya. Tadı kaçmasın, vur. Kanal sahipleri önce vurur. Kanal sahibi yar.
Nasıl basıyoruz ama bunun içine mi basıyoruz?
Ya oğlum sen dağdan mı geldin? Şimdi bas şuraya işte.
Lan parayı alıyor a**ına koyayım.
<laughs>
<laughs> Kart alacak.
Oğlum bu pusi diyor.
Derken? Bir şey diyeyim mi? Kartı yatacaktı oğlum. on T L yok mu?
on lira mı? Allah belanı versin, tut.
Oğlum biz on biz on lira taşımıyoruz ki hacı.
Zararsın ya.
Kardeşim beş yüz T L yatırdık şuna arkadaşlar. Sıkıntı.
Ver.
Ya illa kaşınıyorsunuz mu ya?
Benim dediğim gibi vur.
Ama
Bir daha sok. Lanet olsun. Oğlum soksana.
sokuyorum geri gidiyor.
Ucunu düzelt, ucunu ucunu. Heh.
Geri çıkarsa döverim ama.
Tamam bas bas. Çok da güzel vurursun bence.
Abla bir şey rezil olmuyor.
La hadi la.
Bak izle. Koyarım ha.
Güzel vurdun ha.
Nasıl?
Aynen aynen. Kaç?
beş yüz yetmiş iki.
beş yüz yetmiş iki. Tut.
Kanka zaten sınır dokuz yüz doksan sekiz ya, onun için sıkıntı yok.
Gene ben veriyorum ya.
Lan nakit bir şey yok.
Keş yok oğlum.
Arkadaşlar Malatya'da yirmi T L ile bir gün geçirelim. <laughs> Kanka bence bir dört yüz yaparsın. Ananı satayım lan. Bakalım. Şaka mısın lan? Sınırı yaptın lan.
Bu ne bu, deniyor mu bu, dangalak mı bu, ne bu anlamadım ki ben.
Kendi videonda olsa yapmazsın bunu.
Öbür boksta vuralım bence, orada belki yenersin beni.
Bir gidelim.
Gel.
Oraya geçelim ya. Oğlum adam iki yüz doksan iki bin.
Oğlum sınır üç bin, iki bin dokuz yüz doksan beş vurmuş.
Evet.
Anlıyorum.
Lan nereden uçacaksın ya? Hadi. <laughs> Oha lan.
Var ya buradan bir geçireceğim sana.
İnanmıyorum abi. Bunu yapar hayvan oğlu hayvan o zaman.
Abi benim bilekler sıkıntılı arkadaşlar. Kolum kırık.
Aynen aynen.
Evet arkadaşlar, benim bilekler sıkıntılı. İkisi de kırık. Öyle yalandan vuracağım ben, yemin ediyorum.
Ya bilekler kılık, kırık bilmem ne yalan. Ya.
Nasıl vurdum?
Ya abi ses sadece ama.
Kanka çok iyi bak, yaz bunu, iki bin oldu. Oğlum iyi vurmuşum lan. Bir şey değil mi, bu yalan ha. Ya beni çeksene.
Ben kaç vurmuştum? Ben kaç vurmuştum?
Sen iki bin, iki bin altı yüz, iki bin yedi yüz.
iki bin yedi yüz. Koymuşum gene.
Bir de bilekler sıkıntılı kanka.
Ya ha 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 ha.
İkisi de kırık arkadaşlar, sıkıntılı.
Gel, gel seni şunu da döşeyim sana gel.
Kanka bu videoya iki bin like gelirse ne yapıyoruz?
Hiçbir şey.
yirmi T L ile bir gün geçiriyoruz İstanbul'da.
Tamam. Tamam.
Anlıyorum.
Gel.
Şu an iyi mi? Zaten PES'te koyuyordum sana.
Pes değil oğlum bu.
Neyse PES değilse de PES koyuyoruz. O kadar. Kaçta bitiyor lan?
Ne?
Kaçta bitiyor?
Oğlum gözü iki sıfır koyuyorum şu an bak. iki sıfır koyuyorum şu an.
Geniş açı alırsan çeker ya.
Lan gözüküyor.
At.
Biraz oğlum benim biraz daha uzaktan yapacağım.
Şöyle. Lan nasıl oynuyormuşsun lan sen böyle? Böyle nasıl oynuyorsun lan?
Oğlum ömrüm yok ki hangi kaybolursam.
Anladın? Atacağım ha. Kaçta bitiyor bu? Kaçta bitiyor?
Ne bileyim oğlum. En son...
Bir tane bir tane kameraman bulamadık anasını.
Oğlum nasıl oynamıyorsun? Koltuk abi sen. Direkten döndü.
Lan on bin lira vereceğim, kameraman alacağım ha.
Kıyafetlerimin olduğu dolap.
Hadi.
Kaç kaç lan orada yazıyor mu?
Abi altı sıfır yazıyor lan.
Nasıl aldın? Bak bak.
yedi sıfır Allah aşkına.
Oha lan.
yedi sıfır yazıyor sende de.
yedi sıfır yazıyor.
Bu ne lan, bu ne Allahsızlar, bu ne lan?
Bitti oğlum.
At.
Bitti bitti.
yedi, on, sekiz yazıyor.
Bitti diyorum. Hava bitti hava. Yani maç bitti sekiz sıfır.
Ama attım golümü.
sekiz ya sikerim şimdi kuralı ha. Bittikten sonra ne anlamı kalır?
Abi hile var.
sekiz sıfır koydum. Başka ne de koyayım sana söyle.
Evet arkadaşlar, okey de koydu bana.
He.
Beni sike sike Fenerli yaptılar.
Sıkıntı yok. Granny'e benzemez ama yine de koydu. Gel lan pese.
Pes mi var ya?
Evet.
Gel basketbol. Şimdi çıkarayım sana.
Oo, basketbolda iddialıyım hacı. Basketbol benim işim.
Bir de boyun uzun, yapamazsan senin ben kalıbını. İlk sen yapacaksın sonra ben.
O, vallahi iyiyim basketbolda lan.
İlk sen yapacaksın sonra ben. Başla. Kim daha çok sayı alırsa tamam mı? Hadi.
İzle şimdi.
Ya basketbolda iyiyim.
Allah bin belanı versin sana. Ayaksız köpek seni. Şerefsiz it. Oğlum atsana, zamanın gidiyor. Oğlum o nasıl atış sen? Mal mısın, malaya mı yatıyorsun ya?
Gördün mü? Bu arada skor kaç?
Allah'ın malı seni. Oğlum. Oğlum nasıl atamıyorsun? Ciddi misin ya? Boyundan posundan utan hayvan. O kadar boyun var bir de ya. Rezil. Rezil oğlum salağı seni. Geri zekalı mal.
Yalancısın, teröristsin, P K K'lısın.
Başka şey olsa deliksiz sokarım da.
Ya üç saniye kaldı. on dokuz. Ya bitti a**ına koyayım.
on dokuzu geç sana bir T L.
on dokuz geçersem yüz lira veriyorum. Yok la yok. Geçeceğim eminim. O yüzden. Al çek.
Emin misin lan o kadar?
Ya, evet.
Hadi lan geç. Bana laf atıyordu, kendi atıyor. Oha lan.
Hadi lan hadi lan.
Bir insan bir şeyde yetenekli olsun lan. Oha lan. yirmi dokuz mu? otuz iki diyor lan. Hacı hile var lan. İkili ikili gidiyor.
Ne iki iki lan? Senden iki iki diyor. Sen on dokuzdan attın eminim.
O, o zaman on tane mi atmışım ben? Oha.
Amına koyayım. on dokuza kırk dört. Ne düşünüyorsun?
Kanka ağır mağ- mağlubiyet aldım.
Arkadaşlar oynadık ve mağlup olduk, yenildik.
Ha, ne?
Ben tekrar oynayayım. Ben iyiyim lan burada.
Langırt'ta sen iyi misin?
İyiyim.
Gel. Atsana topu.
Attım.
Ananı.
Oğlum bir şey dedi iyi oluyor.
Ne yapıyorsun oğlum?
Biz böyle top kaçardı kanka, biz giderdik.
Ananı s-
Topu havadan alırdık.
Alkan olacaktı, hepimize döşecekti şu an var ya.
Alkan iyi mi oynuyor lan?
Alkan abi hepimizin
İzle şimdi.
Oğlum niye çat diye vuramıyorum?
Oğlum. İzle şimdi.
İzle. Yazdım onu, olmadı.
Nereye yazıyorsun? Ulan de pesçiyim diye ortalıkta geziyorsun.
Oğlum tek elle oynuyorum lan.
Pesçiyim diye ortalıkta geziyorsun. At at topu at.
Nasıl? Amına koyayım gol deme lan. Zaten yenildim.
Ulan bir tane oyunda da yen lan beni.
Hadi çocuk mu eğlendiriyorsun lan?
İki elde bir de tekerim ya.
Lan.
Rezil piç.
Ne oldu? Soktun mu?
Tamam hadi bir bir hadi.
Soktun mu?
Bir bir hadi. Tamam devam et.
İzle. Ne oldu lan? Bir de yeneceğim kanka. Değişik mi?
Tamam hadi. Ha?
Ben çekeyim istiyorsan.
Hadi.
İstiyorsan ben çekeyim. Bak net atacağım.
Alkan şu an var ya teker sen koyar.
İzle. Gol.
Bir zahmet oğlum. Kolum çıktı yerinden ya. Yusuf. iPhone altı kazanma şansı diyor. Bir kere kazanma, ya bir kere deneyelim mi?
Kanka yüz...
iPhone altı nerede oğlum?
Oğlum iPhone altıyı almışlar mı yoksa lan?
Huawei P Smart dolar aslında.
Ha, o ne lan?
<laughs> Oğlum altmış lira ama bak.
O çalışır mı oğlum? Kanka sen yap lan.
Bir şey değil mi? Ben yapayım. Ben yapayım yoksa cidden kazanırız bir de.
Tamam.
Al.
Belki kazanırız lan.
Neden yaptım, ne, nasıl yaptığımızı ben de bilmiyorum.
Bak iPhone'da kulaklık yok, kulaklık istemiyorum. Şu kulaklığı al bana.
Bak çek. Bak iPhone altı ne zaman on sene önce yapılmış belli. Sadece on senede bak beş tane şey alınmış. Öbürlerinin hepsi hala duruyor. Ve bunu çıkarmak aşırı zor.
Kanka.
Ne biliyor musun olay? Şu küçük ara var ya bak küçük ince.
Evet.
Oraya ip girecek, o in çekecek de.
Önemli.
Bak şimdi bak. Nasıl para piç edilir izle.
Evet. Keşke çekilirken fotoğraf alsaydım abi.
Bak şimdi. Kardeşim yanaştır, mal yanaştır.
Nasıl oynuyor lan? Hadi. Al kanka.
Neyi alayım o abime?
En sağdaki şeyi istiyorum. Oyun konsolu.
Oyun konsol değil oğlum o.
Yok. Şey, powerbank. Oğlum tableti ne yapayım? Tablet şey, şey Google Chrome açmaz lan. Bas bas.
Oğlum hesap yapıyoruz. Süre bitti lan.
Aa, hesabına tüküreyim. Süreyi bitirdin. Hadi. Bas. Bas. Aldık lan. Anne ya vallahi yavşak bu ya.
Tüh, Allah cezanı versin. Bu nasıl oluyor?
Saçma ya.
Versene bir. Bu nasıl oluyor?
Abi saçma. Lan oğlum bak gitti delikten
Para tuzu.
Allah belanızı versin be. Memleketi soydunuz, soğana çevirdiniz be. İptenin evladı.
diyecekti. Olmadı.
Hayır benim anlamadığım bu yapışıyor. Nereye yapışıyor? An amacın ne senin?
Vallahi bilmiyorum ki, anlamadım ben.
Düzenbaz piçler amına koyayım.
Bir de iPhone altı diye iPhone altıyı almışlar ama.
iPhone'a uçurmuşlar oğlum.
Abi benim telefon iPhone on dört Pro Max aldık o kadar. Hediye geldi daha doğrusu.
Ya.
Adam şimdi bir muhabbeti ya ben ibne değilim. Ee, iki muhabbet geçiyor ya ben ibne değilim. Ya sana ibne diyen var amına koyayım. Niye bunu ikide bir söylüyorsun? Demek ki var bir ibnelik.
Allah Hiçbir kaydı almamış. Mal gibi burada kendi kendimize konuşmuşuz.
Depolama bitmiş.
Bir de yüz altmış T L bastık.
Şu an bizim üç tane oyun oynadık. Üçü piç oldu. Neyse Esufy bundan başlıyoruz. Bunu tekrar oynayacağız. Sana bir şans daha vermiş oluyoruz yani. Gel.
Hadi.
Bunun anlamı ne biliyor musun bak. Bak şuraya atıyorsun bak. Bin, bin puan.
Tamam anladım anladım.
Bin puan yapıyorsun. Koluna bacağını.
Yes.
Soktun mu lan?
Soktum çıkarttım.
Sokmadın ki.
Ya s*** böyle işi ya.
Ya yok, ben bunu oynamam ya.
Ya
<laughs> iki yüz salak.
koyayım ya. Az önce daha iyi yapmıştım ha.
Soktun geri çıktı, iki yüze düştü mal.
Aa geldi.
Kafanı s*** senin.
Soktum.
Ananı avradını satayım.
Girdi mi? Girdi mi? Senin deliğine de böyle sokarım ha.
Her soktuğunda sana şans mı geliyor?
<laughs> Gördün. Amına koyayım.
Aha bir oyunda kaybediyoruz.
Gel. Gel.
İyi alıştın ha İbne.
Gel.
iki bin üç yüz yaptın total.
Gelmiyor ki.